Çok güzel hocam. Gol sevincimizi de yapalım ve iki bin on üç Real Madrid forması gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani taş gibi forma. Bence efsane bir forma. Gerçekten tavsiye ederim. Herkese merhaba arkadaşlar. Pes Maestro YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte eFootball, e-Paçal, e, yani UEFA modu, yani Şampiyonlar Ligi yaması modu nasıl kurulur bunu göstereceğim gençler. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz gençler. Şimdi kurulum videomuza geçelim. Yama kurulum videosuna geçmeden önce arkadaşlar sizlere videomuzun sponsoru olan eFootball Türkiye'ye teşekkür etmek istiyorum. eFootball Türkiye kanalına, Telegram kanalına sizler de katılabilirsiniz. Bu kanal ne yapar, ne eder diyorsanız gençler, bu kanalda haber video, haberler bulabilirsiniz. Ee, kesinlikle tavsiye ediyorum. Özel basımlar bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde Amorim veya Xabi Alonso'yu bu şekilde karşılaştırıp hangisi alınır, hangisi alınmaz, ee, bunların tavsiyesini öğrenebilirsiniz. Yani kesinlikle çok iyi kanal. Benim de takip ettiğim bir kanal. Gerçekten işini iyi yapan, dürüst yapan, temiz yapan e, nadir kanallardan bir tanesidir eFootball Türkiye. Sizlerin de katılmasını bekliyorum gençler. E, bakalım dört yüz on dört abonesi var e, kardeşimizin. Bakalım bu videodan sonra kaç abone olacak? Çok çok merak ediyorum. Ve kanala katıldıktan sonra e, Pes Maestro'dan geldiğinizi mutlaka söyleyin. Hani, hani sonuç olarak bu işbirliği. Hani onu da gerçekten yazmanızı isterim gençler. E, benim kitlem de buraya gitsin. Hiç sıkıntı yok. E, onun dışı hocam iki bin yüz otuz eFootball parası çekilişi başladı. Sizlerin de, sizlerin de katılmasını bekliyorum. Bilginiz olsun. Buradan ne yapıyorsunuz? Kanala katılıyorsunuz. Yorumlarda link var. Bakın yorumlarda link var. E, linke basıyorsunuz. Bastıktan sonra hocam bak katıl tuşu. Katıl tuşuna bastınız. Zaten çekilişe katıldınız. Geriye kazanmak kaldı diye bir mesaj geliyor. Yani artık sizler de iki bin yüz otuz eFootball parası çekilişine katılabilirsiniz. Bilginiz olsun gençler. Ee, neyse videomuza geçelim. Evet gençler, şimdi e, bu A P K dosyasını nasıl indireceğiz? Yorumlarda Telegram kanalım var gençler. Bakın Telegram Pes Maestro. Buradan gençler e, ben buraya dosya atacağım zaten. Siz bu videoyu izledikten sonra burada bir dosya olacak gençler. Bunu indireceksiniz. İndirdikten sonra ne yapıyorsunuz? Direkt kuruyorsunuz. Orijinal P E S'i silmeniz gerekiyor. Yani A P K'dır tamamen. Direkt abi siliyorsun, kuruyorsun. Bu kadar basit. Ondan sonra oyunumuza girelim. Evet gençler, oyunumuza girdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde eFootball UEFA e, ana ekranı var. Gerçekten çok güzel yapılmış. Hani tamamen Türkçe dilli zaten. Sıkıntı yok. Hani rahatlıkla oynayabilirsiniz.
He, o maçı terk ettik zaten, sıkıntı yok. Hocam gördüğünüz gibi e, sunucu evet yükü vardı bayağı, çünkü sıkıntıydı. Siz bu videoyu izledikten sonra düzelmiştir zaten. Gördüğünüz gibi U C L yaması e, gerçekten müthiş bir yama. Hani tavsiye ederim. Evet gençler, oyunumuza girdik. Gördüğünüz gibi e, gerçekten güzel bir oyun. Hani yama gerçekten kaliteli, sağlam. Gördüğünüz gibi bu şekilde yamamız, e, bütün takımların lisansı vardır, hani bilginiz olsun ve arka planda güzel müzik çalıyor. Hani onu söyleyeyim. Çünkü şu an videoda telif yememek için kullanmıyorum. Yani arkada şarkı kullanmıyorum gençler, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi formalar gerçekten çok kaliteli. Ee, burada arkadaşlar eski formalar da var. Ee, hemen göstereyim sizlere. Oyun planından temel takım ayarları. Ee, Galatasaray'ı hemen değiştirelim. Scout, e, buradan bakın. Ne yapıyorsunuz hocam? Giriyorsunuz Avrupa Scout Premiership diyor. Buradan arkadaşlar Motherwell F C bunu seçiyorsunuz ya. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi Real Madrid iki bin on üç formalarını e, bulabilirsiniz. Haberiniz olsun, gerçekten kaliteli bir yama. Hani tavsiye ederim. Bu yamayı sizlerin de kullanmasını istiyorum gençler. Şöyle hemen ana takıma geçelim. Ee, nasıl? Hani iyi mi? Yüklemeye değer mi? Hani gördüğünüz gibi zaten lisansları var. Hemen şu şekilde temel takım ayarlarından sizlere göstereyim. Avrupa bakın. Bura e, eski forma yeri. Danimarka Ligi. E, hemen göstereyim hocam. Hollanda. Hollanda'mız da güzel. E, İngiltere Ligimiz gerçekten gayet iyi. Manchester United, Manchester City, Liverpool, Everton. Bunların bütün lisansları var gençler. Yani burada aklınıza her, her gelebilecek şey lisansı. Bakın İngiltere ikinci liginde ikinci lig bile lisanslı abi. Yok böyle bir şey. İtalya ligini gördüğünüz gibi lisanslı. Yani her türlü lisanslı gençler. Hemen oyunumuza geçelim. Oyun nasılmış bakalım. Abi ben bunu yükleyeceğim. Hani yüklemeye değer mi? Hani diyorsanız gençler. Hemen bir bakalım, sizler için maça girelim. Ee, TikTok Pes Maestro takip etmeyi de unutmayın. Ee, seviliyorsunuz gençler. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, her videoya yani en az yüz beğeni atmaya çalışıyorsunuz. Ee, destekleriniz gerçekten çok önemli. Şimdi Trabzon geldi hocam. Ee, hemen maçımıza girelim. Bakalım neler değişmiş. Hani U C L yaması iyi mi? Bakın gördüğünüz gibi skor tabelası da değişmiş. Yani gerçekten kaliteli bir yama. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın O A Sports e, diyor, buradan durdurabiliyorsunuz. Oo hocam sahayı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi saha müthiş. E, yani değişik bir saha olmuş. Evet, orasını gördük. Değişik bir saha olmuş. Ama yani arkadaşlar fena değil. Oynanılabilir. O kadar kötü değil yani. Saha da güzel bence. Tavsiye ederim. Yani yama olduğu için, değişik olması için böyle bir şey yapmışlar gençler. Ee, Rummenigge. Yani güzel gençler. Şöyle Ruben Dias'ı attık hemen. Roberto Carlos hocam. Hocam Roberto Carlos'tan Neymar'a. Neymar'dan Cristiano Ronaldo.
E, gerçekten güzel bir sahası var ve kaliteli. Hani yama cidden efsane. E, şöyle Roberto Carlos'la gol atmaya çalışacağım. Şöyle Ronaldo. Verdik hocam. Şimdi Neymar. Neymar. Rummenigge'ye verdik. Rummenigge. Rummenigge. Çok güzel hocam. Gol sevincimizi de yapalım ve iki bin on üç Real Madrid forması gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani taş gibi forma. Bence efsane bir forma. Gerçekten tavsiye ederim. Hocam gördüğünüz gibi kalite akıyor yamadan. Ee, tavsiye ederim gençler. Dediğim gibi yamayı Telegram kanalından indirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, gerçekten güzel bir yama. Şöyle Nwakaeme, Eren Elmalı verdi hocam Muhammed Çam'a. Şimdi gördüğünüz gibi azıcık oynayalım. Hani göstermek amaçlı. Bellingham, Cristiano Ronaldo'yu da görelim hadi formayla. Rummenigge, Rummenigge, Cristiano Ronaldo. Ronaldo vurdu. Kaleci Pedro Malheiro. Şimdi hocam kaleci Uğurcan nasıl tuttu gördüğünüz gibi. Top hemen tuttu hocam. Yani çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Yani yama bu kadar. Başka ne var mesela? Formalar var gençler. Hani formalar güzel bir forma. Yani bütün her şeyin lisansı var. Öyle söyleyebilirim. Hocam Ronaldo ile de gol atsak çok tadından yenmezdi. Vallahi tadından yenmezdi. Ronaldo ile de gol atsaydık iyi olurdu. Neyse gençler. Ee, burada bitirelim videoyu. Ee, dediğim gibi indirmek için Telegram kanalına katılmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Seviliyorsunuz gençler. Ee, videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.